Aslı alışverişe bağımlıydı. Ama öyle sıradan bir bağımlılık değil. Bir nefes almak kadar gerekli hissediyordu bunu. Sabah uyanır uyanmaz telefonunu eline alır, en az birkaç siteye göz atar, indirimlere bakar, bir sürü ürünü sepete eklerdi. Gün içinde sipariş vermediği zamanlar içini garip bir huzursuzluk kaplardı. Kapıya gelen her kargo kutusunu onun için bir nefes gibi açardı. Kapıya gelen her kargo kutusu onun için bir nefes gibiydi. Çalışıyordu, güzel de kazanıyordu, İstediğini alabiliyordu. Eşi Okan bu duruma hiçbir zaman karışmazdı. Kendi paran, ne yapıyorsan yap derdi hep. Ama o bilmiyordu. Aslı'nın aldığı her şey bir bağımlılığının parçasıydı. Birkaç elbise, yeni bir çanta, ihtiyacı olmayan mutfak gereçleri. Ne aldığı önemli değildi. Önemli olan o anki tatmin duygusuydu. Kargoyu açarken hissettiği heyecan gibisi yoktu. Ama hayat planladığı gibi gitmiyordu. Aslı bir gün işten çıktı. İşten çıkarıldığında ilk başta bunun geçici bir durum olduğunu düşündü. Hemen yeni bir iş bulurum dedi kendi kendine. Fakat aradan aylar geçti, işler hala istediği gibi gitmiyordu. Okan'ın maaşı eve zar zor yetiyordu. Faturalar, kira, mutfak masrafları derken Aslı'ya alışveriş için tek kuruş kalmıyordu. İlk alışveriş yapamadığı gün vücudunun her zerresinde huzursuzluk hissetti. Sabah uyanıp telefonuna baktığında sipariş onaylarını görememek, kargo bildirimlerini öğrenememek, kapıya gelen kargocunun zilini duyamamak, bunlar ona delilik gibi geliyordu. Başlarda kendini dizginlemeye çalıştı. Birkaç hafta alsam ölmem ya diye düşündü. Ama işler böyle yürümüyordu. Sanki içi boşalmış gibiydi. Ruhu eksik bir parçasını arıyor ama bulamıyordu. Bir gün mutfakta ekmek olmadığını fark etti. Normalde bunu hiç düşünmezdi. Çünkü hemen online sipariş verirdi. Ama şimdi sipariş verecek parası yoktu. Dışarı çıkıp bir fırından ekmek almayı düşündü. Ama adım atamadı. Tuhaf bir korku vardı içinde. Okan işten eve geldiğinde Aslı'yı mutfağın ortasında titrerken buldu. "Aslı, ne oluyor sana?" dedi. Aslı gözlerini kocaman açtı. Nefesi düzensizdi. "Okan, Okan kargo gelmiyor. Hiçbir şey alamıyorum. Ben alışveriş yapamıyorum." Okan başını iki elinin arasına aldı. "Sen dalga geçmiyorsun değil mi? Ciddi misin?" Aslı bir şey söyleyemedi. Gözleri doldu. O gün onun için bir kırılma noktasıydı. Ama bu kırılma iyileşme değil, daha büyük bir yıkımın habercisiydi. Aslı bir gün kumar oynamaya karar verdi. İlk başta denemekten zarar gelmez diye düşündü. Küçük bir miktar yatırdı, kazandı.
İçinde yine o alışveriş yaptığında hissettiği tatmin duygusuna benzer bir heyecan kabardı. Tekrar deneyeyim dedi. Bu sefer kaybetti. Ama bırakmadı. Kaybettikçe daha çok oynadı. Daha çok oynadıkça daha çok kaybetti. Ve bir gün elinde kalan son parayı da yatırdı. Okan'ın maaşıyla ödenmesi gereken kira, fatura, ne varsa hepsi gitmişti. Okan bunu öğrendiğinde evin içinde kıyamet koptu. Aslı sen ne yaptın? O para kiraydı, faturalardı, sen kafayı mı yedin? Aslı'nın gözleri boştu. Ama kazanacağımı sanmıştım dedi. Okan sinirden duvarları yumrukladı. Aslı kendine gel, sen hasta mısın? Delirdin mi? Bu yaptığın düpedüz ihanet. O an Aslı'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama içinde garip bir öfke vardı. İhanet mi? Ben sana ihanet falan etmedim. Ben alışveriş yapamıyorum. Anlıyor musun? Sanki nefes alamıyorum. Ya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun? Dedi. Okan'ın yüzü öfkeden kıpkırmızı oldu. Hayır, ben gerçekten bilmiyorum. Çünkü sen normal değilsin. Bu normal bir şey değil. Senin yardım alman lazım. Bu hastalık. O an Aslı kendini kaybetti. Ellerini saçlarına götürdü, bağırmaya başladı. Ben hasta falan değilim. Hasta olan sensin. Ben kargolarım olmadan yaşayamıyorum. Okan sessizce başını salladı. Sonra sırtını döndü, kapıya yöneldi. Bu iş burada bitti Aslı. Ne halin varsa gör. Boşanıyoruz. Kapı kapandı. Aslı kendini yere bıraktı. Ev bomboştu. Kapıyı çalan bir kargocu yoktu. Sipariş onayı gelmiyordu. Telefonunu eline aldı. Titreyen parmaklarıyla bir alışveriş sitesini açtı. Ama hesabındaki para sıfırdı. Ağlamaya başladı. Haykırarak ağladı. Evde ne varsa yere fırlattı. Cam şişeleri duvara attı. Bağırdı, saçlarını yoldu, yüzünü tırnakladı. Kendi yansımasına bakamadı bile. O an bir aynanın karşısında durdu. Aynadaki kadını tanımadığını fark etti. Bir zamanlar alışveriş yapmadan duramayan o kadın şimdi tek bir şey hissediyordu. Hiçbir şey hissetmemek. Sonra gözleri mutfak çekmecesine kaydı. Bir bıçak. Ve o an evin içini bir sessizlik kapladı. Bu hikaye sizi etkiledi mi? Sizce alışveriş bağımlılığı nasıl bir psikolojik süreçtir? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla içerik için abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.